Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Bugün Ahmet'le beraber Murder Mystery 2'de katil olacağız. <laughs> Her yeri dökeceğiz. Ahmet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Emin misin?
Evet.
Emin misin katil olacağım?
Bence ben katil olacağım. <laughs> Bir katil olacağım ama seni öldürmeyeceğim. Birbirimizi öldürmüyor. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi katil izliyoruz.
Bilmiyorum, ben öldürürüm. Ya da boş ver, öldürme.
Ahmet hadi halay çekelim. Gene istek attılar. Hadi Ahmet halay çekek. Gel. Ay bak tam şu ortaya. Aa, Saturn Master. Adam iyi gibi. Ah, o kadar iyi değilmiş. Bunu veririm ona. Ahmet, Xbox'a gift bag'i vereyim mi?
Hayır.
Ha, iyi vermedim zaten. Şu gift bag var ya arkamdaki.
Çünkü gift bag hem artık alınamıyor hem de Xbox onunla aynı, o da common. Xbox da common. Gift bag de common ama gift bag artık alınamıyor. Öyle bir şey var.
O yüzden daha iyi. Evet, vermeyeceğim zaten. Abi ben sadece bir tane silah kutusu açmak istiyorum ya. Silahım çok kötü ya. Ya çok daha çok kötü görünümlü bir silah var. Böyle efektli mefekli güzel bir silahım olsun istiyorum ya. Rengarenk böyle güzel. Rengarenk değil de böyle renkli bir şey olsun diyor. Çok dandik bir silah ya. Hem çok kötü görünüşü. Sanki eski modellerde kovboy filmi çekiyoruz gibi. <laughs> Değil mi Ahmet? Ahmet hadi halay çek Ahmet, hadi halaycıya geldik. Hadi beleş oynama. Hop biri hop biri of kaynana o.
Ben de
Halaya da bindim ana ana halaya da.
ben şeyden açacağım.
Ne yapacağım?
Ben klasik silah kutularından klasik biri açacağım.
Ahmet ben şu an şeydeyim.
Onun ben Viper.
Havalandırmadayım. Havalandırmada asansöre giden yol var ya, oradayım.
Bu arada ben yine murder değilim.
Kanka şu an asansörün üstünde bekliyorum.
Allah, öldüm. Ama kimin olduğunu görmedim.
Kim katil? Asansörün üstündeyim şu an. Bu mu lan?
Kimin olduğunu görmedim bak.
Kanka Space Chat'ten baksana.
Galiba
Aa, ben zaten sen bakmadan önce anladım Ahmet.
yok, bu değil.
Ben zaten sen bakmadan önce anladım. Sen bakmadan önce anladın zaten ben. O Ahmet gene aynı çocuk ya katil. DC Kari. Senin tipine var ya.
Hayır.
Gene o katil Ahmet.
Hayır.
Hayır, DCB Kari. O katil.
Cengiz onunla Mila That's My katil. Pardon. Aynen.
Hayır Ahmet, DJ Kari şu an görünmez.
K K Ya tamam tamam.
DJ Kari şu an görünmez.
Tamam o katil. Ya biliyorum o katil de Mila That's My aynı karakter.
Evet. Bununla aynı karakter. Arkadaşı galiba onu öldürmüyor. Olmaz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an herkesi deşiyor adam. DJ Kari. Arkadaşlar havalandırmada nerede olduğumu... Ahmet çocuğun X-ray'i mi var DJ Kari'nin? %100 var. Bakayım.
Hayır.
Kanka evet. Yok yokmuş. Kanka çocuğun görünmezliği ve hesti varmış. Hatta görünmezliği kullandı Ahmet.
Hes sonsuza kadar seni hızlı koştu.
Görünmez oldu hatta. Ben gördüm. Görünmez oldu. Ahmet ben murder olduğumda hangi efekt istiyorum biliyor musun? Bir görünmezlik bir de tuzak koyma. Çünkü tuzak koymada tuzak koyduğunda şerif seni vuramıyor ya. Tuzakta. O yüzden direkt öldürüyorsun yani beleş. En güzeli tuzak koyma. Böyle kapıların önüne kuracaksın, yakalanına koyacaksın. Yakalanına koyacaksın. Çok iyi. Hadi gidelim. Ne çıkıyor?
Ve masum.
Innocent. Innocent artık kafama yapıştıracağım aynı şeyi ya. Bıktım ya. Ya neden oyun beni murder yapmıyor? Herhalde çok iyi oynuyorum diye yapmıyor ya. Çok güzel oynuyorum murder'ı. Ay sessizce oynuyorum biliyor musun? Ben kim murder'mış yapıyorum adamların yanına karacak. Sonra bir geliyorum bir koyuyorum herifleri. Alay kapanıyor. Ahmet bence sen orta taraftan uzak dur çünkü murder genellikle orada öldürüyor herkesi. Biliyorsun değil mi?
Ben gizli yerdeyim.
Gizli yer neresi? Ya gizli yer neresi? Hemen gizli yer söylesene ya. Bulamıyorum ben. Aman ne yandan yandan. Allah kahretmesin. Ahmet sen miydin?
Hayır.
Ha yok o sen değilmişsin ya. Ay Ahmet sarılı mavili yeşili çocuk galiba katil. Hayır Ahmet katil şey.
Noob mu?
Katil Noob Ahmet. Noob saçlı kız. Noob saçlı bıçak.
Aa benim.
Ahmet noob saçlı noob kıyafetli kız. Kanka bıçak atmayı biliyor kız. Ama çok noob. Ahmet kız çok noob ya. Vallahi yanına gelmeden vuramıyor. Ya kızın artık yanındayım ya. İnsan bir vurur ya. Kanka vur artık vur. Bak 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 bak. Ahmet orada. Ahmet o kız, Ahmet o kız. Bak bıçak. Ay bıçak atıyor Ahmet, kaç. Ya abi senin bıçağından mı korkacağım? Al. Hadi. Atsana atsana. Hadi tutturursan helal lan sana. Hop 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 hop. Abi Allah'ın rızası için şu şerif şu kıza bir vursun ya. Allah'ın rızası için ya.
Oğlum vuramıyor.
Ya bu kızı da vuramayana ben ne diyeyim ya aga ya.
Bu da şerif ya.
Vallahi ben olsam şu an öldürmüştüm ya. Oyun bitmişti. Abi şu AFK duruyor işte ya. Geleceğim. Vuracağım ki kaçacağım.
Bu arada kız Robux'çu biliyorsun değil mi?
Robux'cu ama oynamayı bilmiyor. Robux almayı biliyor, oynamayı bilmiyor gerisi. Arkadaşlar üstüne oturmak en eğlenceli.
Oturun oturun.
Otur Ahmet otur.
Herkes.
<laughs>
<laughs>
Robux almayı biliyor, oyun oynamayı bilmiyor kız ya. İşte yani Robux almayı bilen ve oynamayı bilmeyenler arasındaki fark. Bu. <laughs> Oyun herhalde Roblox önceden biliyor.
Bu
Sonra Roblox hesap kurmuş daha yeni. Hemen Robux almış herhalde. O tip bu. Sonra bütün Robux'un da ilk tanıştığı Murder Mystery herhalde ilk oynadığı oyun. Ona vermiş bütün parayı. Öyle herhalde.
yo. Aa, old school animasyonu var.
Tamam. Ve bir old school nasıl animasyon var? Benim de aynı mı yürüyor? Benim de aynı mı yürüyor?
Hayır yürüme değil sade.
Nasıl?
Oha!
Ne?
Kızda 80 Robux'luk emote da var.
Alırım. Ben de istesem.
Tamam alırsın da.
Oha kim katil lan?
Yani
Geldiği an koydu.
ben değilim, ben senin
Ahmet mavili yeşili çocuk. Mavili yeşili çocuk. %90 ona inanıyorum.
yanına gittim.
Ahmet bence mavili yeşili çocuk. Kaç Ahmet? Kanka mavili yeşili çocuk burada. Ahmet vur ona. Vur ona. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Çıkmaz sokak. Saklan. Ahmet ölüyor, Ahmet ölüyor. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Burnumu kaşıyamıyorum Ahmet sinirden.
Ya öldüm ya.
Ahmet izle beni Ahmet. Kaç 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 kaç.
Cengiz'e bakalım.
Bak ben bu adamı kaç.
Cengiz git git orada.
Nerede o bakayım?
Oralarda değil. Rahat ol. Aa arkanda.
Ha orada değil. Gördüm. Kaç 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 kaç. Şerif'in silahı nerede?
Çocuk aldı team'i.
Ya gerizekalı vur şunu artık.
Kırmızı tişörtlü çocukla team.
Abi öl silahı bana ver.
Oğlum kırmızı tişörtlü team.
Allah!
Kırmızı tişörtlü çocuk.
Allah geliyor.
Cengiz adam çok iyi bıçak atıyor.
Ah! Bıçak atmayı biliyormuş ya. Neden söylemiyorsun Ahmet ya? Ben bıçak atmayı bilmiyor zannettim.
Oğlum, oğlum bıçak atmayı kim bilmeyecek?
Abi çok kötü ölmüşüm ya.
<laughs>
Ya bunda bu arkadaşmış şansıma ya. Ahmet o şerifle arkadaşmış bunlar ya.
Evet.
He şu an PvP atıyorlar Ahmet. PvP atacaklar. O şerif silahını şeyi aldı, PvP atıyorlar Ahmet şu an. Ya biliyorsun değil mi? Bak PvP atıyorlar.
Ha bilen bilen.
Arkadaşlar PvP atıyorlar. La yapma. Geliyor. Geliyor. Hadi vur artık şuna. Ay vallahi böyle beyinsizlerin oyuna gelmemesi gerekiyor ya. Değil mi Ahmet? Böyle beyinsizlerin oyuna gelmemesi gerekiyor vallahi. Hayır bu kadar da beyinsizi görmedim ben hayatımda ya. Abi arkandaki adamı nasıl görmüyorsun ya? Hemen ya çaprazındaki adamı ya. Vallahi ben böyle beyinsiz görmedim ya. Arkadaşlar bu sefer şu bu harita Ahmet. En güzel harita bu harita. Bu harita. Ahmet bu harita çok kötü ya. Ahmet bir katil olayım var ya. Onu deşeceğim o rengarenk o pantolonlu şapşal nerede o? Rengarenk. Oyundan çıktı herhalde. O rengarenk pantolonu deşeceğim onu. Göstereceğim ben ona. Innocent. Ne?
Ben de.
Ay bak doğruyu söyle lütfen.
Valla.
Çok güvenmedim ama yine de güveniyorum.
Allah.
Katile bıçak verildi.
Aha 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 yine X yukarı. X aha ben. Aa öldüm. X yukarı Cengiz.
Aa. Nerede?
Çıkmaz sokağın oradaydı. Sokağın orada var hani. Orada şu an.
Ahmet nerede olduğunu söyle çocuğun.
Şu anda ana yere doğru gidiyor mu? Yok, ana yer değil. Aha.
Ahmet Şerif'in yanındayız ben.
Ana yerde, ana yerde, ana yerde.
Biz. Tamam biz de Şerif'in yanındayız.
Ortadan bir.
Tamam Şerif de ana yerde.
Şu anda Allah! Cengiz galiba.
Heh gördüm. Çabuk vur. Vur.
Cengiz kaç!
Vur artık şunu ya geri zekalı.
Aa, Ghost oldu.
Ay ben kaçıyorum direkt. <laughs>
Ya.
Şerif'in silahı nerede?
Orada.
Allah bu muydu? Evet. Ya abi ya. Görmedim ya.
Şimdi kapışacaklar.
Ay bununla bu aynı ya. Ben de o yüzden kafam karışıyor Ahmet. İkisi de aynı ya. Oyunda isimleri de gözükmüyor.
<laughs>
Hayır oyunda isimleri de gözükmüyor ya. Hangisi hangisi bilmiyorum ya.
Şeye bak, kafalarına bak. Birinin kafası vücuduna yapışık, birininki boynu varmış.
Aa görünmezliği de var. Doğru ya. Yalnız koçum orada herkes görünmezlik yaptığını... Ya vur artık şunu okunu. Aa, hayır ben böyle değil. Bak şimdi ölürsem var ya sana buradan. Ya yapıştır artık arkanda. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Ahmet'in kanalına da abone olabilirsiniz. Bay bay.